Bir krallık düşün. Ordunun hamisi bizzat bir tanrı. Savaş meydanında yalnız askerler değil, onların arkasında tanrıların kudreti de var. İşte bu, Urartu'nun baş tanrısı Haldi'nin hikayesi. Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri tarihin derinliklerine, dağların ve göllerin arasında yükselen bir imparatorluğun kalbine götüreceğim. Bu yolculuğun adı, Haldi'nin Ordusu. Urartu Krallığı'nın savaş tanrısı Haldi'yi, onun etrafında şekillenen inançları ve imparatorluğun kaderine nasıl yön verdiğini birlikte keşfedeceğiz. Coğrafyamız Doğu Anadolu'nun Sarp Dağları, Van Gölü'nün suları, Ararat'ın etekleri. İşte burada Asur'un yükselen gölgesine karşı yeni bir krallık doğar. Urartu. Urartu sadece bir devlet değil, aynı zamanda kültürüyle, diniyle, ordusuyla bambaşka bir dünya görüşünü de beraberinde getirir. Bu dünya görüşünün merkezinde ise Haldi vardır. Haldi sadece bir tanrı değil, krallar için zaferin, askerler için cesaretin ve halk için birliğin sembolüdür. Urartular için Haldi en yüce tanrıdır. O, gökten yere inmiş bir kudret gibidir. Araştırmalara göre Haldi'nin kökeni Mezopotamya tanrılarına kadar uzanıyor. Akadlardan esinlenmiş olabileceği düşünülüyor. Ama Urartu, onu kendi kültürünün en yüce varlığına dönüştürür. Haldi, çoğu zaman bir aslan üzerinde dimdik ayakta duran bir figür olarak betimlenmiştir. Aslan, kudretin, yırtıcılığın ve zaferin simgesidir. Onun çevresinde ise hep silahlar vardır. Kılıçlar, mızraklar, kalkanlar. Haldi'nin tapınaklarına girenler, kendilerini adeta bir silah deposunda bulurdu. Bu yüzden o tapınaklara halk silah evleri derdi. Urartu'nun savaşçıları sefere çıkarken sadece kılıçlarını değil, aynı zamanda Haldi'nin kutsamasını da yanlarına alırlardı. Çünkü inanıyorlardı ki zaferin gerçek anahtarı Haldi'nin desteğindeydi. Krallar ordularını sefere hazırlamadan önce Haldi'nin tapınağında kurbanlar sunar, adaklar adar ve silahlarını Haldi'nin huzurunda kutsatırlardı. Askerler Haldi'nin gözü önünde yemin ederdi. Zaferi onun adına kazanacağız. Bu yüzden Urartu'nun ordusu sadece bir insan topluluğu değildi. Onlar Haldi'nin ordusuydu. Ve işte bu inanç onları düşmanlarının gözünde korkunç kılıyordu. Urartu şehirlerinde Haldi'ye adanmış tapınaklar yükselirdi. Bu tapınakların en görkemlisi Van'da yer alan Haldi Tapınağı'ydı. Buralarda yalnızca dualar edilmezdi. Kalkanlar, kılıçlar, miğferler duvarlara asılır, her biri bir zaferin hatırasını taşırdı. Adeta yaşayan bir savaş müzesi gibiydi. Kral sefere çıkmadan önce bu tapınakta tören yapılır. Haldi'ye kurbanlar sunulur, askerler onun huzurunda diz çökerdi.
Bu an, Urartu ordusu için sadece bir hazırlık değil, aynı zamanda ruhsal bir güçlenmeydi. Çünkü Haldi'nin gölgesinde yenilmez olduklarına inanıyorlardı. Urartu panteonunda Haldi yalnız değildi. Yanında iki büyük tanrı daha vardı. Theispas, fırtına ve savaş tanrısı, Shivini, güneş tanrısı. Bu üçlü, Urartu dininin temelini oluşturuyordu. Ama Haldi hepsinin başındaydı. Theispas savaşın gücünü, Shivini güneşin hayat verici ışığını temsil ederken, Haldi onların üzerinde zaferin ve krallığın mutlak garantörüydü. Bu da Urartu'nun inanç sistemini benzersiz kılıyordu. Urartu kralları kendilerini Haldi'nin yeryüzündeki temsilcisi olarak görürlerdi. Tahta çıkış törenlerinde, savaş ilanlarında, hatta barış antlaşmalarında bile Haldi'nin adı geçerdi. Onun adıyla yemin edilirdi. Onun adına zafer yazıtları dikilirdi. Onun adına şehirler kurulur, kaleler inşa edilirdi. Bir düşünün, bugün bile bir devletin tanrısal koruyucuya sahip olması ne kadar olağanüstü gelirdi değil mi? İşte Urartu'da bu, günlük hayatın bir parçasıydı. Zaman geçti, Urartu Krallığı tarih sahnesinden silindi. Ama Haldi'nin adı bugün hala taşlarda, yazıtlarda, tapınak kalıntılarında yankılanıyor. Arkeologların bulduğu bronz kalkanlar, miğferler ve kabartmalar bize Haldi'nin kudretini hatırlatıyor. Belki de en önemlisi Urartu halkının inanç gücünü. Çünkü Haldi sadece bir savaş tanrısı değildi. O, bir milletin birliğini, cesaretini ve direncini temsil ediyordu. Sevgili dostlar, bugün birlikte Urartu'nun en güçlü tanrısı Haldi'nin izini sürdük. Onun ordusunu, tapınaklarını, ritüellerini ve krallığa kattığı kudreti konuştuk. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü burada her hafta geçmişin gizemli hikayelerini, unutulmuş uygarlıkları ve mitolojik öyküleri sizinle paylaşıyorum. Yorumlarınızla, beğenilerinizle ve aboneliğinizle bize destek olursanız, bu yolculuğu daha da büyütebiliriz.